Şu anda Afrika'nın bir yerinde haritada çöl diye işaretlenmiş bir bölgede suyun sesi duyuluyor. Bu başlı başına bir mucize gibi geliyor. Çünkü burası okyanusa kavuşan bir nehir ağzı değil. Burası denize ulaşmayan ama yine de hayatı büyüten bir su labirenti, Okavango Deltası. UNESCO'nun da vurguladığı gibi burası, denize ya da okyanusa akmayan çok az sayıdaki büyük iç delta sistemlerinden biri. Ve her yıl en garip zamanda, yani bölgenin en kurak dönemine yakın bir anda su yeniden sahneye çıkıyor. Aşağıda kanalların arasına serpilmiş adacıklar, sazlıklar, sığ göller ve mevsimsel taşkın düzlükleri bir mozaik gibi uzanıyor. Bu mozaik sabit bir harita değil, yaşayan bir harita. Çünkü Okavango bir yerde başlar ve bir yerde biter gibi görünür ama aslında bitmez. Su burada denize gitmeden önce evapotranspirasyon ile kaybolur. Yani buharlaşır ve bitkilerin terlemesiyle atmosfere karışır. Okavango'nun eşsizliği tam da bu kayboluşun hayatı beslemesidir. Suyun uzun yolculuğu, yağmur başka yerde, taşkın başka yerde. Okavango Deltası'nın suyu çoğu kişinin sandığı gibi yalnızca Botswana'dan gelmez. Deltayı besleyen suyun çok büyük bir kısmı Angola'daki başlıca kaynak alanlarında oluşur. Ramsar'ın Okavango'ya ilişkin vaka çalışması, havzanın akışının yaklaşık %95'inin Angola'daki kaynak bölgelerinden üretildiğini açıkça belirtir. Burada uzak yağmur diye bir kavram vardır. Angola'da yağmur yağar, su Kubango ve Cuito kolları boyunca toplanır, sonra birleşip Okavango Nehri'ne dönüşür. UNESCO'ya bağlı bir sunum dokümanı, Okavango Nehri'nin Angola yaylalarında iki nehir olarak doğduğunu, Cuito ve Kubango ve daha sonra Botswana'ya doğru aktığını vurgular. Aynı kaynak bu nehrin yaklaşık 1000 kilometre uzunluğunda olduğunu da belirtir.
Suyun deltaya gelişi hemen olmaz, aylar süren bir gecikme yaşanır. Bu yüzden Okavango'da iki ayrı mevsim dili vardır. Birincisi yerel yağmur mevsimi, ikincisi ise taşkın mevsimi. Bazı anlatımlarda Angola'dan gelen suların deltaya genellikle Mayıs civarında ulaşmaya başladığı ve taşkının Haziran-Temmuz döneminde belirginleştiği anlatılır. UNESCO ve IUCN kaynakları da yıllık taşkının bölgenin kurak döneminin tepe noktasına yakın zamanda ekosistemi yeniden canlandırdığını vurgular. İşte bu gecikme Okavango'nun kalbidir. Çölün en suskun olduğu zamanda su gelir ve su geldiğinde sadece manzara değişmez, tüm canlıların takvimi değişir. Delta'nın şekli, suların yayıldığı dev bir yelpaze. Okavango bir nehir ağzı gibi değil, bir yelpaze gibi yayılır. Nehir, deltaya girince kollarına ayrılır. Kanallar incelir, sazlıklarla kesilir, sığ göllere dökülür, taşkın düzlüklerine taşar. UNESCO dokümanı, nehrin kollarına ayrılıp kanalların yelpaze gibi açılarak yaklaşık 15.000 kilometre kare büyüklüğünde bir iç delta oluşturduğunu söyler. Bu sayı, deltayı tek bir ölçü gibi anlatmak için yeterli değildir. Çünkü Okavango'nun alanı mevsime göre genişler ve daralır. Delta'nın bir kısmı yıl boyu sulu kalırken geniş bir kısmı dönemsel olarak taşar. Ramsar'ın tanımı, Okavango'nun kalıcı ve mevsimsel bataklıklar, göller, kanallar ve taşkın düzlüklerinden oluşan dinamik bir mozaik olduğunu anlatır. Yani Okavango'yu anlamak için şunu bilmek gerekir. Burada su akıp gitmez, burada su yayılır ve yayıldıkça çölün içini adeta bir damar sistemi gibi dolaşır.
Su gelince ne olur? Hayat patlaması. Suyun ilk etkisi sessizdir. Toprak koyulaşır. Sazlıklar canlı bir yeşile döner. Kanalların kenarında bitkiler kalınlaşır. Sonra bir sabah sanki görünmez bir işaret verilmiş gibi kuşlar artar, böcekler çoğalır, kurbağa sesleri duyulur. Su sadece içilecek bir kaynak değildir. Su, zincirin ilk halkasıdır. Okavango'nun biyolojisi bu taşkın döngüsüne uyum sağlamıştır. UNESCO, yıllık taşkının kurak dönemde gelmesinin, bitkilerin ve hayvanların biyolojik döngülerini bu mevsimsel yağış ve taşkın ritmine göre senkronize ettiğini vurgular. Bu sahnede en etkileyici olan şey şudur. Su geldikçe yaşam sadece artar değil, yer değiştirir. Bazı türler taşkın düzlüklerine yayılır, bazıları adacıklara çekilir, bazıları kanalları takip eder. Okavango'nun ekosistemi, suyun nerede kaldığına göre her gün yeniden çizilir. Büyük karakterler. Devler, suya yaklaşınca denge değişir. Bir fil sürüsü geliyor. Bu topraklarda fil sadece bir büyük hayvan değildir. Fil bir mühendis gibidir. Yollar açar, dalları kırar, suya ulaşmak için bitki örtüsünü iter. Ramsar belgesi, Okavango'nun dünyanın en büyük fil popülasyonlarından birinin çekirdek alanı olduğunu ve bazı değerlendirmelerde fil sayısının 200 bin civarında verildiğini aktarır. Bu tür sayılar zamanla ve sayım yöntemlerine göre değişebileceği için belgesel dilinde bunu yaklaşık diye anmak en güvenlisidir. Suya yaklaşan bir başka dev, su aygırı. Su aygırı gündüz su içinde kalır, gece karaya çıkıp otlar. Bu hareket deltada gece gündüz dengesini bile etkiler. Kanalların kıyıları su aygırlarının geçişleriyle şekillenir. Bazı patikalar zamanla gerçek birer koridora dönüşür. Ve suyun içinde görünmeyen bir gölge vardır, Nil timsahı. Timsahın gücü hızda değil, pusudadır. Okavango'da su kenarı hem yaşamın en kolay bulunduğu yer hem de ölümün en kolay saklandığı yer olabilir.
Sazlıkların içindeki sessiz ordu, Okavango'yu sadece büyük beşliğiyle anlatırsanız hikayenin yarısını kaçırırsınız. Çünkü su geldiğinde asıl patlama küçük dünyada yaşanır. Balıklar çoğalır, böcek sürüleri çıkar, kuşlar için yuva alanları genişler. Ramsar belgesi, deltada çok zengin bir tür çeşitliliği bulunduğunu, yüzlerce kuş türü ve farklı canlı gruplarının bu mozaikte barındığını vurgular. Kuşlar açısından Okavango yalnızca bir konaklama yeri değil, bir üreme sahnesidir. Su çekildiğinde kaybolan sığ alanlar su geldiğinde tekrar ortaya çıkar ve kuşlar için besin masası kurulur. Küçük balıklar, larvalar, yumuşakçalar. Bu yüzden her taşkın gökyüzüne de bir takvim yazar. Su geldikçe otçullar artar. Otçullar artınca avcılar da yaklaşır. Ama Okavango'da avcılık, savanadan biraz farklı bir mantıkla yürür. Çünkü su, kaçış yollarını değiştirir. Bir an düşünün, düzlükte kaçan bir antilop, açık alanda hızla uzaklaşabilir ama deltada su kanalları, çamurlu geçişler ve sazlık duvarları vardır. Av, yanlış bir kanala sıkışırsa manevra alanı daralır. Avcı da bunu bilir. Bu yüzden Okavango'da av ve avcı arasındaki mücadele saf hız değil, doğru rota mücadelesidir. Leopar, adacıkların gölgelerini kullanır. Aslan, taşkın düzlüklerinin kenarında pusu kurar. Afrika yaban köpekleri, geçiş noktalarını ve dar koridorları iyi kullanır. Su, sadece hayatı getirmez. Aynı zamanda mücadeleyi de yoğunlaştırır.
Okavango'yu anlatırken insanı yok saymak gerçeği eksiltir. Çünkü burada insanlar da suyla birlikte yaşamayı öğrenmiştir. Ramsar belgesi, yerel toplulukların geçim pratiklerinin balıkçılık, toplayıcılık, avcılık ve tarımın bazı biçimleri deltadaki yaşamla uzun zamandır iç içe olduğunu, geleneksel bilgi ve düşük yoğunluklu kullanımın alanın korunmasına katkı sunabildiğini anlatır. Makoro, yani oyma kano, bu belgeselin görsel imzası olabilir. Makoro sessizdir. Sessizlik burada bir estetik değil, bir gerekliliktir. Çünkü delta gürültüyü sevmez. Gürültü hem hayvanı ürkütür hem de insanı tehlikeye sokar. Ve işin en kritik yanı şudur: Okavango bir turistik kartpostal olmanın ötesinde uluslararası önemde bir sulak alandır. Ramsar ve Dünya Mirası gibi koruma şemsiyeleri, su kaynaklarının ve ekolojik karakterin korunmasına odaklanır. Okavango'nun geleceği sadece doğanın kaprisine bağlı değildir. Havza birden fazla ülkeyi kapsar ve suyun yönetimi yukarı havzadaki kararlarla da ilgilidir. Ramsar belgesi ve UNESCO bağlamındaki değerlendirmeler, havza ölçeğinde yapılabilecek su projeleri ve çeşitli faaliyetlerin deltayı dolaylı olarak etkileyebileceğine dair kaygıları not eder. Bir de daha sinsi bir tehdit vardır, istilacı türler. Ramsar belgesi, su yüzeyini kaplayabilen, istilacı su eğreltiotu, Salvinia molesta gibi türlerin risk oluşturduğunu, biyolojik kontrol ve fiziksel temizleme gibi yöntemlerle mücadele edildiğini anlatır. Okavango'nun dersi şudur: Bu sistem taşkın nabzıyla yaşar. Nefes alması için suyun gecikmeli ama düzenli gelmesi gerekir. Su gelmezse deltada yalnızca manzara değişmez, bütün takvim bozulur. Otçulların rotası, avcıların davranışı, kuşların üreme zamanı hepsi zincirleme etkilenir.
Çölün içindeki deniz, deniz olmadan da yaşatır. Şimdi tekrar başa dönelim. Çölün ortasında suyun sesi demiştik. Okavango bize şunu gösterir. Bir nehir denize ulaşmadan da büyük olabilir. Çünkü büyüklük sadece varışla ölçülmez. Büyüklük bazen dönüşümle ölçülür. Okavango'nun suları yavaş yavaş yayılırken çölün ortasında bir yaşam haritası çizer. Sazlıklar bir koridor olur, adacıklar bir sığınak olur, taşkın düzlükleri bir besin masası olur. Ve her yıl aynı ritim tekrarlandıkça Afrika'nın kalbinde başka bir kalp daha atar. Okavango'nun taşkın nabzı.